Herkese merhaba. 7. sınıf Türkçe 2. dönem 2. yazılı 3. videoyla karşınızdayız. 1. ve 2. videolara kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Evet, ilk sorumuza başladık. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bileşik zamanlı eylem kullanılmamıştır? Bileşik zamanlı neydi? İki tane zaman olacaktı. Yani aslında bir tane kipeki, bir tane de ek fiil olacaktı. Baktığımız zaman çocuklar dersten saat 5'te çıkacakmış. Çıkacak imiş aslında, değil mi? Bu birinci zaman kipeki, burası da ek fiil. Bileşik zamanlı. Baharda gönlüm güzel duygularla dolar. Dolmaktan dolar. Geniş zaman sadece. Bir tane zamanlı. Yani basit. Burada kullanılmamış. Bize kullanılmamış soruyor. Biliyordum. Bakın yine iki tane. Biliyor idi aslında. Hem kipeki hem ek fiil. Okumuştum aslında. Okumuş idim. Yine hem kipeki hem ek fiil. Cevabım B seçeneği. Bir tane zamanlı yani basit zaman. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ek fiil yoktur? Varım yoğum annemdir, annem idir. Neydi ek fiilin diğer görevi? Fiillere gelip onları birleşik zamanlı yapmak. Birinci göreviydi, diğer görevi de isim soylu sözcüklere gelerek onları yüklem yapmak. Bunun gibi. Bugünlerde dikkatli olmalı, melimalı, gereklilik kipi, dilek kiplerine girer. Ek fiile girmez. Bu güzel vatanda her şey vardır, var idir. Hiçbir sıkıntıları yokmuş, yok imiş bakın. İsim, isim, isim. İsim soylu sözcükleri gelip onları yüklem yapmış. Ama B'de ek fiil kullanılmamış. Cevabı B seçeneği. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde sözcüğün yanlış anlamda kullanılmasından kaynaklanan bir anlatım bozukluğu vardır? Sözcüğün yanlış anlamda kullanılmasından. Bakalım. Kimse duymasın diye alçak sesle fısıldadı. Fısıldamak zaten alçak sesli olur. Burada gereksiz sözcük kullanımı var. Sözcüğün yanlış anlamda kullanılması yok. Saygılı kişiliğiyle ödüle layık görüldü. Saygılı kişiliğiyle ödüle layık görülmek. Burada bir yanlış anlam var mı? Hayır, yok. Bu işe gireli yaklaşık 3 yıl kadar oldu. Baktığınız zaman yaklaşık mı 3 yıl oldu? Ya bir de oldu diyor. Yani yaklaşık tahmin anlamında, yaklaşık olarak. Hiçbir zaman yenilikçi devrimlerini unutmayacağız. Devrim zaten yenilikçi olur. Burada da gereksiz sözcük var. Ama cevabımız C seçeneği. Neden? Çünkü yaklaşık 3 yıl kadar. Yani zaten yaklaşık diyor burada. 3 yıl kadar demesine yine gerek yok. Fısıldamak alçak sesle yapılır dedik. Saygılı kişiyle ödüle layık görüldü. Burada herhangi ödüle layık görülmek. Herhangi bir anlatım bozukluğu yok.
Bu işe gireli yaklaşık 3 yıl kadar oldu. Burada sözcüğün yanlış anlamı nedir? 3 yıl kadar oldu demesi yeterli. Yaklaşık demesine gerek yok. 3 yıl olmuş. Hiçbir zaman yenilikçi devrimleri unutmayacağız. Dedik ki zaten devrim yenilikçi olur. Aynı A'daki gibi cevabımız C seçeneği. Bu parçanın anlatımında düşünce geliştirme yollarından hangisinden yararlanılmıştır? Bakalım. Benzetme mi, tanımlama mı, tanık gösterme mi, örnekleme mi? Bir kitabı okumadan önce köşeye atıp mahkum edenler vardır. Onlara benzememeye çalışalım. Gerçek okuyucular, hoşlarına gitmeyen kitaplardan bile ağırbaşlı bir dille bahsederler. Kendilerini naza çekenler ancak sahte okuyuculardır. Goethe'nin şu cümlesini asla unutmayalım. İçinde iyi bir tarafı bulunmayacak kadar kötü kitap yoktur. Bakın kendi düşüncesini Goethe Alman sanatçıdan faydalanarak anlatıyor. Nedir o zaman bu? Bir tanık göstermedir. Goethe'nin eserleri, Goethe'nin tanınmış olmasından ne yapıyor burada? Yararlanıyor. Edebiyatçılığından, okuyucular hakkında söylediği düşünceden yararlanıyor. Diyen bir eleştirmenin sözünü ettiği yazılarda bulduğu eksiklik nedir? Bu köşedeki yazıları okuyup bitirdiğinizde yazar ne demek istiyor diye sormadan edemiyor insan. Oysa bu tür yazılarda aranan ilk özellik böyle bir soruyu sordurmamak olmalıdır. Okuyucu bulanık ifadelerle yorulmamalı, anlatılmak isteneni kolayca kavramalıdır. O zaman hangi eksikliği buluyor burada? Bir açıklık, yani açık bir şekilde yazılmadığını söylüyor, değil mi? Cevabımız C seçeneği. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ikileme zarf olarak kullanılmamıştır? Bu konuyu derin derin düşündü. Nasıl derin derin? Evet, zarf. Bayramda bol bol gezdi. Nasıl gezdi? Bol bol gezdi. Evet, zarf. Su fokur fokur kaynadı. Nasıl kaynadı? Fokur fokur. Nasıl sorusuna cevap veriyor. Zarf ve fiile sorulan nasıl sorusuna cevap alıyoruz bakın. Zarflar neydi? Fiili belirten belirteçlerdi. Kıpır kıpır bir kız çocuğu geldi. Nasıl bir kız çocuğu? Kıpır kıpır. Bakın burada isim niteleniyor. İsmi niteleyen sıfattır. Buradaki ikileme zarf olarak değil, sıfat olarak kullanılmıştır. Cevabım D seçeneği. Aşağıdaki cümlelerin hangisinin sonuna soru işareti getirilmez? Bundan daha kötü ne olabilir? Şirin mi şirin bir kızcağızdı. Gördün mü şunu Asiye? Ejderhanın olmasını mı isterdin? Baktığınız zaman şirin mi şirin, yani çok şirin bir kızdı demek istiyor. Herhangi bir soru anlamı yok. Cevabım B seçeneği.
Yukarıda parantezlerle belirtilen yerlere aşağıdakilerden hangisinde verilen noktalama işaretleri sırasıyla getirilmelidir? Bakalım. Neden iki kulağımızda karşılık bir dilimiz var? Çok dinleyelim, az konuşalım diye mi? Evet. Baktığınız zaman orada küçük harfle başlamış. Virgül koyacağım onun için. Neden diye soru soruyor. Yani soru işareti, virgül, soru işareti. Cevabım D seçeneği. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır? Nurullah Ataç, savunulan her düşünce doğrudur der. Burada bir yazım yanlışı yok. Teknolojik gelişmede Japonya ABD'yi geçti. Burada da yok. Sıralamada 7 inci. 7 inci mi? 7. mi? Zaten 7 i ile bitiyor. İ yazamayız bir daha. Burada bir yanlışlık var. Türk Dil Kurumu dil üzerine çalışmalar yapar. Burada yok. Cevabım C seçeneği. Bu parçada vurgulanan düşünce nedir? Bakalım. Dünle bugün olup bitmiş olanla şu an yaşanan sıkı sıkıyla ilişkilidir. Bu nedenledir ki çocuklarda tarih bilincini geliştirmek son derece önemlidir. Geçmişi bilen ve derinlemesine kavramış olan bir çocuk yaşadığı zaman daha iyi anlar. Yani geçmişi iyi bilen yaşadığı zaman daha iyi anlar. Dünle bugün ilişkilidir diyor. Tarih eğitimi yeterince önem verilmediği, hayır öyle bir şey söylemiyor. Geleceğin geçmişin birikimi üzerine kurulduğu, evet. Yaşananları unutmanın kolay olmayacağı, hayır. Çocuklara tarih öğretilmesinin gerekli olduğu. Evet, son derece önemlidir ama asıl düşünce burada çocuklara tarih öğretilmesinin gerekli olması değil, geleceğin geçmişin birikimi üzerine kurulmasıdır. Yani geçmişi bilen ve derinlemesine kavramış olan bir çocuk yaşadığı zamanı daha iyi anlar. Aslında çocuk üzerinden düşündüğünüz zaman çocuklara hitap eden bir yazı. Bakın, B yargısı yanlış değil, B yargısı doğru. Geleceğin geçmişin birikimi üzerine kurulduğu. Evet, onu anlatıyor. Ama asıl düşünce çocuklara. Asıl burada vurgu çocuklara yapılmış. Çocuk yaşadığı zaman daha iyi anlar. O zaman çocuğa tarih öğretilmesi gereklidir. Cevabımız D seçeneği olacaktır. Diğer soruya geçtim. Yukarıdaki cümlelerle bir paragraf oluşturulduğunda sıralama nasıl olur? Bakalım. Çünkü ile başlamaz bir kere. Ama ile de başlamaz. Değil mi? Giriş cümlesi çünkü. Evimizin bir bölümü atölyeye dönüşmüş gibiydi. Küçük bir oyuncak yapmak için aylarca uğraştığı olurdu. Böyle de başlamaz. Kim uğraşıyor daha bilmiyoruz ki. O zaman 3 ile başlayacaksınız.
Başladık. Evimizin bir bölümü atölyeye dönüşmüş gibiydi. Birle devam etsin. Çünkü babam haftada bir gününü oyuncak yapmaya ayırırdı. Tamam. Küçük bir oyuncak yapmak için aylarca uğraştığı olurdu. Babasından bahsediyor. Tamam. Ama çabalarının sonucunu görünce tüm yorgunluğunu unuturdu diye de bağlar cevabım B seçeneği. Evet. Aşağıdakilerden hangisi kişiye göre değişen yargıdır? Yani nasıl bir yargı? Öznel. Bu kitap ne kadar da güzel. Evet, öznel. Hava birden bozdu, yağmur başladı. Nesnel. Yapraklar dökülüyor. Nesnel. Caddenin elektriği kesilmişti. Nesnel. Burada kişisel düşünce, kişiden kişiye değişen öznel düşünce yalnızca A seçeneğinde verilmiş. Cevabı A seçeneği. Paragrafı tamamlayabilecek en uygun cümle aşağıdakilerden hangisidir? Önce bir göz atalım. Tiyatro gerçek hayatın sahneye yansımasıdır. Tiyatro bize her zaman doğruyu gösterir. Tiyatro hem hayatın ta kendisi hem de sanatçının kurmacasıdır. Tiyatroda kendimizi olaylara yön veren kahramanın yerine koyarız. Bakın. Tiyatroyu hem hayata benzediği için hem benzemediği için seviyoruz. Gerçek olanla düş olanın arasında kaldığımız için. Doğru ile yalanı birbirine karıştırdığımız için seviyoruz. Çünkü tiyatro her zaman bize doğruyu gösterir. Olmadı. Bu da olmadı. Bakın. Kahraman yerine koyarız da demiyor. Gerçek olanla düş olanı. Sanatçının kurmacası da demiyor, değil mi? Ne diyor? Gerçek hayatın sahneye yansıması. Doğru ile yalanı birbirine karıştırdığımız için seviyoruz. Hayatta da gerçekte de çünkü. Cevabımız A seçeneği. Evet. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde karşılaştırma söz konusudur? Trafiği rahatlamak için geniş yollar açılmalı. Neyle neyi karşılaştırmaz? Karşılaştırmış. Bu elbise size daha çok yakışmış. Demek ki bir önceki elbiseden daha güzel olmuş. Bakın karşılaştırma. Bu güzel ayakkabıları nereden aldınız? Burada yok. Hasta yatağından kalkar kalkmaz dışarı çıkmak istedi. Yine burada da yok. Cevabı B seçeneği. Bu cümlede tanımı yapılan metin türü aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım neyin tanımı yapılmış? Bir yazarın kendi isteğine göre seçtiği herhangi bir konuda, kendi isteğine göre kesin yargılara varmadan, kişisel düşüncelerini kendi kendisiyle konuşuyormuş gibi bir üslupla kalem aldığı yazılar biyografi olabilir mi? Hayır, biyografi bir insanın hayatı, tanınmış bir kişinin hayatı. Hikaye nedir? Öykü, burada öykünün tanımı yok. Makale nedir? Makale denemenin farkı nedir? Makale kesin yargılar üzerinden yazılır. Ama deneme kesin yargılar üzerinden yazılmaz ve kişisel düşünce içerir deneme. Makale içermez. Kendisiyle konuşuyormuş gibi değil. Makalede çok ciddi bir dil vardır, üslup vardır. Fakat denemede gayet rahat bir üslup vardır. Herkes deneme yazabilir ama herkes makale yazamaz. Cevabım C seçeneği.
Evet, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu videolarımızı da izlemenizi tavsiye ederiz. Kanalımıza abone olarak destek verebilirsiniz. Fikirlerinizi düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.